Selam dostlar, bugün sizleri biliyorum normal ayıyla karşıladım. Dostlar, bugün asıl kostümü belirliyoruz. Evet. Asıl kostüm dediğimde dostlar, yani artık hep o kostümü belirleyeceğim. Normalde ben iki karakter kullanıyordum. Artık tek bir karakter yapacağım. Asıl kostümü bugün belirleyeceğiz. O yüzden normal ayı yaptım. Ve dostlar, bu arada diğer ayları da kaydetmeden sildim. Evet dostlar, şimdiden başlayalım. Dostlar, şimdi başladık. Modern şapka takacak mıyım? Dostlar, bence şapka iyi olmuyor ya. Yani şapka ne bileyim böyle önümüzü kapatıyor. Birisi karakterimize bakınca önümüzü kapatıyor. Ben o oyundan sevmiyorum. Şapka da ben sevmediğim için takmıyorum genellikle. Şimdi klasik şapkayı da aynı şeyi söyleyeceğim. Ama o daha kötü duruyor. Dostlar, eğer balta kafasına gelirsek, yani balta kafasına uygun bir karakter yok yani. Uygun bir şey yapamayız. Ama yapanlar vardır illaki. Ama bakın, eğer balta kafasında şura bir yerlerde kan olsaydı belki bir şeyler yapabilirdik ama yani çok bir şey olmadığı için bunu da takmayı ben tercih etmem. Bari bir kan olsaydı belki seçerdim. Yani yumurta kafası, ya yumurta kafası çok cringe arkadaşlar ya. Takınca çok cringe hissederim. Ya mesela dursun. Ya bu ne ya? Ya şey, yani bilmiyorum. Çok nasıl desem ki. Dostlar, başımızın üstünde bir de. Belki başımıza bir şey takacağız. Ne yapacağız? Yani yumurta. Yumurta. Valla yumurtayı sevsem takardım. Ama benim en sevdiğim yemek yağlamadır. O yüzden eliyorum. Şimdi Fes'e gelirsek. Valla Fes. Fes böyle sade de yakıştı ama büyük ihtimalle biz bunlara sonra gelelim. Bir şeye gelelim. Bunlara gelelim. Şimdi jöle ayımız olsaydı jöleyi de takabilirdik ama jöle ayımız yok. Şimdi dostlar, siyahı. Yani siyahıya ne uygun gider mesela, atıyorum şunlardan.
Yok. Şunu çıkart. Bu iyi gitmedi. Bu güzel gibi. Yok yok. Yok, şunu çıkart, şunu da çıkart. Bu da kötü. Yok, bu da kötü. Yok. Yani iskelet gövdeye takacağımı hiç düşünmüyorum. Yani iskelet gövde bana göre dostlar, sizi bilmiyorum. İskelet gövde bana göre hiçbir karaktere yakışmıyor yani. O yüzden bunu da eledim. Yani şunlar zaten kötü hepsi. <laughs> Bunu takacak değilim. He, şimdi kışlık monta gelince belki olabilir. Ama şimdi dostlar kışlık mont şimdi çok şişko gösteriyor dostlar. Belki bir desen olsaydı yine yapamadım. Çünkü çok şişko gösteriyor. O yüzden bunu da tercih etmiyorum. Dostlar bunları alamıyorum çünkü bunlar paralı. Bunu da alamıyorum çünkü bugün hiç görev yapmadım. O yüzden hiç sıfır yani benim onlardan. Bir tane var herhalde. Bir tane var. Bakayım mağazada ne varmış. Mağazada da bu var ha. İki ama bu. Şimdi atkıya gelirsek bakın. Atkı takabiliriz. Bilmiyorum, atkı bir dursun. Takabiliriz. Dostlar ya. Ya pelerin bütün karakterlerimde var ama bu sefer seçmeyeceğim pelerini. Bilmiyorum ya. Arkamı kapatıyor ama bugün seçmeyeceğim. Bazen çok gıcık oluyorum. Biraz çıkacakmış gibi oluyor, korkuyorum. Şimdi buna gelirsek ho. Bunu takalım dostlar. Bunu takalım, bu dursun. Şimdi boks eldiveni. Boks eldiveni de dursun. Güzel gidebilir karaktere. Bence bir şu kaslı gövdeyi bir alalım. Kaslı gövde dursun. Ama siyah hiç yakışmadı. Siyahı kötü. Ne alsak ki? Dostlar ya. Ana hatları seçmeyeceğim. Şimdi timsahayı da yani ne bileyim. Timsahı birazcık çok açık renk ya. Ya şimdi koyu rengi de severim de açık renk sevmem. O yüzden direkt şunları eliyorum. Timsahayı karayla siyahayı aynı. O yüzden karaya hiç bakmayacağım. Şunları eliyorum. Timsah ayı, çöl ayısı, kutup ayısı, Sekbear, porsuk ayı, Bak. Ben şöyle bir sıralama yapayım. Zaten şu sıradanlardan hiçbirini seçmeyeceğim dostlar. Sıradanlardan hiçbirini seçmeyeceğim. Onu net dedik. Buradan açık renkli seçmeyeceğim işte, anlarsınız. Bakın dostlar. Kozmik Ayı iyi olabilir. Ama Kozmik Ayı'ya bir şeyler eklememiz lazım. Kozmik Ayı'ya yakıştı. Dur bir Kozmik Ayı'ya kombin yapalım. Kozmik Ayı'ya ne yakışır? Şöyle bir gezinelim. Saça bakalım. Yok. Çok kara gözüküyor. Güzel gibi. Saç bu olsun. Tamam, saçı da belirledik. Güzel durdu. Yok, buradan bir şey takmayacağım. Gözler o. Şimdi gözlerden bir şeyler takabilirim. Şimdi bunu takarsam tek gözü gözüktü ama çok iyi durmadı. Büyük gözler. Büyük gözler <laughs> yani yakıştı bu arada. Yalan diyemem. Belli. Çizgi film gözleri yani belli olmuyor ki dostlar. Oo bak. Ama Kozmik Ayı'ya hiç yakıştı mı yani? Yok. Beğenmedim. Bunu takan yani. Bakın gözlerden de bunu seçtim ben ya. Bunu seçtim ben. Tamam. Dostlar bunu da seçtik. Hem bakalım yok. Sakal kötü gider. Bıyık. Yok ya, yok. Çok açık renk oldu. Bıyık. Ya emzik ne ya, dur dur. Buna bir şu bıyığı takalım. Şu bıyığı takalım, <laughs> güzel oldu. Şimdi ne takabiliriz? Şu kafalardan hiç uğraşmayacağım zaten. Kafalara hiç gitmiyorum kafalara çünkü hiç iyi bir şey yok. Şimdi üstlere geldik. Kıyafet. Kıyafet, kıyafet. Ya Kozmik Ayı'nın amacı o zaten. O yüzden bir kıyafet takacağım düşünmüyorum. O yüzden kıyafet takmayacağım. Kozmik Ayı'nın amacı o zaten, görünmesi. Şimdi bak. Yok zaten şey takmıştık. Bandana, madenci bandanası. Eller ve ayaklar. Güzel gitti bu. Bu güzel gitti, tamam. Bu da dursun. Dursun bu da.
Tamam. Şu an böyle. Buradan da şey yapalım mı? Buradan da kozmik anahtar seçelim. Dostlar ya rengarenk olsa güzelmiş de. Keşke rengarenk. Bir çıkmadı dostlar bu arada. Ben çıkartacaktım da. Bir türlü çıkmadı. Böyle olsun aynı olsun. Çok bir şey fark etmedi. Takayım dedim. Bir şey olmaz, takalım. Şimdi ayıyı zaten belirledik. Güzel. Şika olsun. Şika hangisi olsun? Şöyle arkadan bir bakalım. Hangisi yakışır? Şu üç eğlendi zaten. Ayı Şika. Kozmik Şika keşke olsaydı ya. Alırdık iki tane. Ama bende bir tane var. O da sorun. Şu güzel gidebilir. Bir bakalım. Yok bu kötü. Bundan da karanlık Şika'yı alalım. Buradan zaten alacağımız yok. Toz kötü ya. Evet dostlar, yani böyle bir şey olabilir. Dostlar bence şimdi karakterimiz artık belirledik. Karakterimiz artık bu olacak. Herkesten itiraz alırsam değiştiririm duruma göre. Yani herkes dediğimde bir 5-10 kişiden itiraz alırsam değiştiririm. O yüzden bu karakteri belirledik. Benim için herhalde en önemli videoydu. Bence güzel oldu. Arkadan da güzel gözüküyor. Yani önden de güzel gözüküyor. Ya önden şey çok güzel gözüktü dostlar. Bandana ve gözler çok iyi oldu. Sizce değiştirmemi istediğiniz bir parça var mı? Yani bence olmasın ya. Bundan sonra hep böyle kalacağız. Bir dahaki videolarda görüşürüz.